Evet, Delfin Oteli'ni anlatıyorum. İkinci bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Az önce kayıt bir anda durdu. Yani dedi ki çok fazla kayıt oldu dedi. O yüzden de ben de farklı bir videoya geçmek zorunda kaldım. Hatta tablet geçtim. Böyle mavi bir kaydıraktı hatırlıyorsanız, tamam. Borulu kaydırak vardı, sarılı kaydırak vardı, böyle fosforlu bir kaydırak vardı. Sonra bir tane daha borulu bir kaydırak var yetişkin kısmında ama onda da böyle kaymanız gerekiyor. Normal böyle kayarsanız kalıyorsunuz, iterek yapıyorsunuz ve içi korku tüneli gibi diğer yetişkinlerin borulu kaydırakları. Başka ne diyebilirim? Mavi şey cidden hızlı. Sonra bir aşağısında da bir yetişkin yerinde de renkli kaydırak var. Çocukluğumuzun korkusundaki renkli kaydıraklar. Ekranda resminizi araştırabilirsiniz istiyorsanız. Ben onun yüzünden timsahımı patlattım. Ama şişirme şeyleri aldım. Denizi gezineceğiz beraber. Bilginiz olsun. Deniz şnorkeli falan aldım. Neyse, ne yapayım başka? Neyse arkadaşlar. Telefonda görmüş olduğunuz üzere elimde. Ben 3 saat içinde yola çıkacağım. Aklımda hayırlısı vallahi. Böyle kaba konuştuğuma bakmayın arkadaşlar. Çünkü ben şu anda çok heyecanlıyım. Başka ne demeliyim? Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. <laughs> Lan. Lan şu bir kere de çıkmasın. Aga bu ne ya? Bunu bu arada tamir etme yöntemi buldum bakın. Şu delik var ya. Şu deliğe sokuyorsunuz. Lan girmiyor lan. He tamam, oldu. Sonra bir daha şuradan tutuyorsunuz. Şurada bir deliğe daha geçiriyorsunuz ama hepsini değil tabii. Çoksa çıkar net abi. Şuradan bir... Bir de 4 kere giderseniz indirim de yapıyorlar. Yeniden Delfin Oteli'ne çok teşekkür ediyorum. Delfin'in bütün otellerine çok teşekkür ediyorum. Delfin her zaman sizi sevdim ve en sevdiğim oteller arasından birisiniz. Ben bir de NG'deki bir anımı anlatmak istiyorum. Hiç kaydıraklardan kayamıyordum. Korkuyordum. Mağara gibi bir kaydırak vardı. Kaymak istiyorum artık ama kayamıyorum arkadaşlar. Hiçbir otelde de neredeyse yok. Eşi benzeri doğru dürüst. Yani bir de NG'ye de artık gidemeyiz. Eskiden bir havlu parasıymış ama şimdi çok pahalı oldu maalesef. Yani resmen unutmaya başladım ama unutmadım. Hala kalbimde yaşıyor. Neyse, sizleri çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.